Sevgiler, hürmetler, her şeyden önce sağlıklı günler ve azami dikkat. Lütfen bahar heyecanına kapılıp barlarda, kafelerde, restoranlarda, piknik yerlerinde sosyal mesafeyi ihmal etmeyin çünkü bu işin şakası yok. Ben videoyu 10 Mart'ta çekiyorum. 9 Mart'ta 13.775 vaka kaydettik. Biliyorum bu konudan nefret ediyorsunuz. Merak etmeyin, zaten bunu da konuşmayacağım. Piyasalarda 18 Mart sendromu diye yeni bir şey icat ettim. Tamamen bana ait mesele. <laughs> Başka hiç kimse kullanmıyor, kullanmayacaktı. Ama yine de siz sadık düşmanlarım muhtemelen birkaç dakika seyredeceksiniz. Biraz duyuru ağırlıklı olacak bu program. İlk duyurum şu. Artık videolarımın büyük bölümünü abonelik karşılığı çekeceğim. Bu videonun altında katıl kampanyamızın linkini bulacaksınız. Oradan tıklarsanız ayda 5 lira ödüyorsunuz sadece. Ve ben en az 5 videoyu size garanti ediyorum. Bunun sebeplerini anlatmakta da fayda var sevgili arkadaşlar. Birincisi tabii artık bu işte para kalmadı. Çok fazla rekabet var. Reklam pastası da yeteri kadar hızla büyümüyor. İkincisi dediğim gibi işte sponsorlardan, reklamlardan filan rahatsız oluyorsunuz. Bunlarda öyle şeyler yok. Direkt kafadan Atilla damardan girecek size. Üçüncüsü de artık ben yatırım uzmanı olmadığımı ispat etmek niyetindeyim. Yatırım tavsiyesi alırız diye şöyle bir göz atanlar gelmesin. Çok açık konuşuyorum. Ben bu paralı videolar karşılığında da oturup size dolar falan anlatacak değil, ekonomi anlatacağım. Kaliteli bir ekonomi seyircisi istiyorum. Ya da ekonomi ilgi duyan ve benle birlikte ekonomide büyüyebilecek insanlar diyorum. Çünkü ben kendimi hiçbir zaman ekonominin ustası ya da hocası olarak görmedim. Öğrencisi olarak görüyorum. Konuya gelelim. Çok uzattığımın farkındayım. Arkadaşlar piyasalarda 18 Mart sendromu diye çok iddialı ve kimsenin anlamadığı kriptik, şifreli bir başlık kullanıyorum. Nedir bu? 18 Mart'ta biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz, sevgili Merkez Bankamızın para piyasası ya da para politikası, PPK ne anlama gelir çözemedim. Para politikası kurulu toplantısı var. Burada faizler, işte rezerv oranları vesaire gibi para politikasını ilgilendiren konularda karar alınıyor. Merkez Bankası 2 aydır faizleri arttırmadı ama enflasyonda ve döviz kurunda yaşanan yeni dalgalanmalar faiz arttırımını gerekli hale getirdi.
Şimdi dönelim yeniden. O zaman şunu soracağız. Merkez Bankası faiz arttırabilir mi? En az onun kadar önemli bir soru. Merkez Bankası faiz artırmalı mı? Ve üçüncü soru. Merkez Bankası faiz arttırmazsa bir ödemeler dengesi ya da kur krizinin eşiğine gelebilir miyiz? Bu sorulara cevap vermek istiyorum. Şimdi önce ne oldu? Niye buraya geldik? Bir ara dolar 6.80, 6.90'lara kadar falan gerilemişti. Ben bu yayına girmeden önce çarşamba günü 7.64'e çıktı. Burada sorunun büyük kısmı bizde değil. Bu sefer ah hükümet yaptı bakın işte bak bu adamlar bizi bu hale getirdiler diyemeyeceğim. Yani bunu üzüntüyle söylüyorum. Önemli ölçüde dışsal koşullar bizi bu hale getirdi. Amerikan tahvil getirilerini ben size göstereyim. Bu güncel grafik değildir ama doğrudur. <clears throat> Bakın Temmuz 2020'de 50 puana kadar düşmüş, 45 puana kadar. Bu sabah baktığımda 1.54'teydi. İkincisi tabii Brent. O da bugün biraz gevşedi ama Brent'te de çok bir fevkalade bir yükseliş görüyorsunuz. Ve biz galiba bu sene enflasyon hesabı yaparken 50-55 dolar <clears throat> 50-55 dolar gibi bir hesap yapmıştık. Bu sabah baktığımda 67 dolardı. Ve petrol fiyatında, ham petrol fiyatında her 10 dolarlık artış bizim cari açığa 3 ila 4 milyar arası ek yük getiriyor. Tabii enflasyonu da etkiliyor. Yani size şöyle söyleyebilirim. Muhtemelen enerji fiyatlarına %10 zam ilk aşamada enflasyona 1 puan kadar, yani %1 kadar bir ek getiriyor. Tabii bu zammın nasıl uygulandığına bağlı vesaire vesaire. Ve %10 devalüasyon da, yani Türk lirasının döviz sepetine karşı değer kaybı da bir yıl içinde enflasyona 2 puan yük getiriyor. Yani nereden baksanız bütün bunlar arasında sıkışmış bir durumdayız. Dolayısıyla piyasa şu anda %17 olan faizi beğenmiyor. Resmi bir konsensus yok. Daha para politikası kurulu toplantısı anketleri yapılmadı ama işte Uluslararası Yatırım Bankası açıklamalarına bakıyorsunuz. 100 puan, en az 100 puan, hatta 150 baz puan faiz artırılması gerekecek diyenler var. Tabii piyasada bu da çalkantı yaratıyor. Özellikle faizde tarafında da çalkantı yaratıyor. CDS'te de yaratıyor. Dövizde de yaratıyor. Sebebi de şu.
Sayın Naci Ağbal'a kalsa eminim faizleri arttırır. Kendisi sık sık enflasyon düşünceye kadar sıkı para politikasını sürdüreceğini ve gerekirse ek sıkılaştırma yapacağını, yani faizleri bir miktar daha arttıracağını vurguladı. Ben onun sözüne güveniyorum. Ama tabii hepimiz biliyoruz. Türkiye'de tek patron Sayın Erdoğan. Sayın Erdoğan da yüksek faizleri istemiyor. Dolayısıyla bu belirsizlik yaratıyor. Piyasanın şu anda fiyatladığı bu. Yani yok canım Sayın Naci Ağbal Sayın Erdoğan'dan yetki almıştır, istediği gibi yapar diyenler TL alıyorlar. Ya siz dalga mı geçiyorsunuz, Sayın Erdoğan bu kadar faiz arttırımına izin verir mi diyenler de TL satıyorlar. Bunların arasında kanlı bir çatışma izliyoruz. Ben başka bir konuya gelmek istiyorum. Farz edelim ki Sayın Erdoğan ne yaparsan yap dedi Naci Ağbal'a. Faiz arttırmalı mıyız? Size burada kapağı bir kez daha göstereyim. Arkadaşlar bir 100-150 baz puan faiz arttırımıyla ne enflasyonu ne de kurdaki dalgalanmayı kesebilirsiniz. Bize en az 300 baz puan faiz arttırımı lazım. Çünkü bu olaylarda temeldir. Eğer enflasyonda veyahut da devalüasyonda şok yaratıp trendi terse çevirmek istiyorsanız piyasa beklentisinin önüne geçeceksiniz. Siz piyasayı takip etmeyeceksiniz Merkez Bankası olarak. Piyasalar Merkez Bankası'nı takip edecek. Dolayısıyla şu anda politika faizinin %17'den %20'ye çıkartılmasından bahsediyoruz. Faydalı olması için. Yoksa 100 puan yapsan da yine dış koşullar bozulduğunda Türk lirası alır başını aşağı doğru gider. Ama sevgili arkadaşlar 300 baz puan faiz arttırırsanız da Türkiye'de özel sektörde şirket kalır mı? O soruyu da sormak lazım. Türk şirketlerinin bilançoları çok bozuk. Bakın dış borç rakamlarını artık ezbere biliyoruz. Önümüzdeki bir yılda 180 milyar dolar dış borcu ödeyeceğiz veyahut yeniden finanse edeceğiz. Cari açığımız var işte 20 milyar 30 milyar dolar. Ama bu dış borç, bir de Türkiye'de bankalara olan borçlar var. Yani 3 trilyondan fazla şirketlerimizin, şirket ve bireylerimizin bankalara olan borçları var. Ve bunlar <clears throat> faizler yükseldikçe yenilemesi çok zor olacak. Bakın size göstereyim. Arkadaşlar bu grafik 24 Şubat'tan kalma ama o zamandan beri hiç değişmedi. Kredilerdeki daralmaya bakın. Toplam krediler kırmızı, kamu bankaları mavi, özel bankalar yeşil. Artık hemen hemen hiç kredi vermiyorlar. Ve kredi büyümesiyle ekonomik büyüme arasında bir çeyrek arayla çok yüksek bir pozitif bağlantı var.
Gördüğünüz gibi bu grafiğin en sağına bakın. Orada artık sıfıra dibe vurup hafif hafif rebound yapıyoruz. Bir ay daha orada kalırsak büyüyemeyeceğiz sevgili arkadaşlar. Hani bu işte OECD filan Türkiye'nin büyüme tahminini 5.9'a çekmiş ya, palavra onlar. Yani olmaz demiyorum da ben olsam şahsen böyle iddialı bir tahminde bulunmazdım. Çünkü şartlar şu anda onu göstermiyor. Ama biz konumuza dönelim. Şirketler borçlu. Hem dışarıya borçlu hem bankalarımıza borçlu. Bunun ötesinde bir de piyasada para olmadığı için zaten çek senetleri tahsil edemiyorlar. Ve en kötüsü, en kötüsü bu kontrollü normalleşme, işte şimdi siyasete bindirebilirim, Erdoğan'ın verdiği en yanlış kararlardan biriydi. Daha geçen cumartesi pazar ben İstanbul ve Ankara'yı seyrettim. İnsanlar haklı olarak, insanları ben suçlamıyorum. Parklara, bahçelere, restoranlara hücum etmişler ve maske falan takan da çok yüksek oranda değildi. Daha bu cumartesi pazar yapılan hatanın sonuçlarını gelecek hafta alacağız. Ama şimdiden 13.775 vakaya çıkmışız arkadaşlar. Ben baktım. Yapılan testlerin %10'unda hasta çıkıyor. Bu şartlar altında normalleşme çılgınlık, hastalığı yaymaktan başka bir şey değil. Ne yapacaksınız? Yeniden kapatacaksınız. Ve yeniden kapattığınız zaman da KOBİ'ler, özellikle hizmet sektörü mahvolacak. Sevgili arkadaşlar, dolayısıyla ben acımasız kapitalist ve ortodoks bir ekonomist de olsam bu sefer faiz arttırımına biraz kaygılı yaklaşıyorum. Yani daha doğrusu sorunları çözeceğini düşünmüyorum. Tabii ki güçlü Türk lirası ve düşük enflasyon istiyoruz. Ama bunun için ödeyeceğimiz maliyet ne olmalı? 50 bin, 100 bin şirket, küçük şirket, esnaf batarsa, her biri kendisi ve ailesiyle birlikte 2'de çalışan 4 kişi desek 400-500 bin kişi daha işsiz kalacak. Bunun sosyal maliyetine ve acısına katlanabilecek miyiz? Fazla uzatmak istemiyorum bu videoyu. Size şu kadarını söyleyeyim. İşte Sayın Lütfü Elvan diyor ki biz para politikasını yalnız bırakmayacağız. Bütçe politikasına bir takım tasarruflara gideceğiz. Arkadaşlar bütçe politikasında da tasarrufa gitmeyin. İnanın bana bunun hiçbir faydası olmaz. Bugün OECD raporu, daha önce IMF, Dünya Bankası raporları bütün ülkelere yalvarıyor. Salgın devam ettiği sürece şirketlere, işsiz kalanlara nakdi yardım yapın diyor. Eğer bütçede paranız, imkanınız varsa bunu mega projelere veyahut herhangi bir projeye harcamayın. Fakire fukaraya dağıtın.
Çünkü Türkiye'de artık yoksulluğu bırak açlık ciddi bir siyasi risk haline gelmeye başladı. Hele bu salgın şimdi bir ayda bitmeyecek de 2-3 ay daha uzayacaksa o zaman şu andaki kısıtlı yardımlar bile bütçeye ağır bir yük getirecek. Dolayısıyla bütçe tasarrufu da bir şey değil. Yani ben buna para ve maliye politikası tıkandı diyorum. Artık Türkiye'nin sorunlarına çözüm getirme konusunda bu iki aracı kullanamayız. Kollar tıkandı, manivelalar. Peki ne yapacağız o zaman? Ya biz mahkum muyuz yani? Değiliz. Aslında yapılacak olan çok basit. Ve Sayın Erdoğan da sözde, fiiliyatta değil henüz, İnsan Hakları Eylem Planı'nı açıkladı. Bu hafta da belki de siz bu videoyu seyrederken ekonomik reformlar açıklanacak. Ama sorun şurada. Türkiye'nin çok ciddi bir güven eksiği var. Gerek Sayın Erdoğan'ın uluslararası ilişkilerde sık sık fikir değiştirmesi, gerek Sayın Berat Albayrak döneminde piyasalara yapılanlar, gerek daha önceki Merkez Bankası başkanlarının bir Merkez Bankası başkanının faiz arttırımı yapması gerektiği noktada yapmaması Türkiye'ye olan güveni neredeyse sıfırladı. Eğer dünya size güveniyorsa bir icraatı yapmanıza gerek yok. Yapacağım demeniz yeter. Bütün dünyanın mekaniği siz o icraatı yapmışsınız gibi dönmeye başlar. Türkiye'de ise bunun tam tersi. Peşin ödeme yapmak zorundasınız. 2 yıl içinde şunları şunları gerçekleştireceğim. İnsan hakları eylem programı. Yok kardeşim, o yani yemez. İnsanlar bu yüzden Türkiye'ye yatırım yapmazlar. Yani yapılacak şeyler çok basit. İşte Osman Kavala, Selahattin Demirtaş. Bunlar çünkü sembol haline gelmiş isimler. Serbest bırakacaksınız. Haklarında Anayasa Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var. CHP İstanbul Sayın Kaftancıoğlu. Bu davalardan vazgeçecek. Ekrem İmamoğlu'na dava açıyorsunuz. Vazgeçeceksiniz. Meclise fezlekeler geliyor. Arkadaşlar, Türkiye'de milli iradeyi temsil eden 600 kişilik mecliste 250 milletvekili suç işlemiş olarak görülüyor mahkemeler tarafından ve bağımsızlıklarının dokunulmazlıklarının kaldırılması isteniyor. Size bu mantıklı geliyor mu? Mafya mı doldu Türkiye Büyük Millet Meclisi? Yoksa siyasi mülahazalarla en basit nedenden dolayı cart diye milletvekilinin düşürülmesi için kapı mı açılıyor? İşte bunlardan vazgeçmezseniz ve şimdi bir yandan insan hakları eylem planı, bir yandan hadi HDP'yi nasıl kapatıyoruz tartışması yaparsınız. Olmaz. Ekonomi reformlarını bilmiyorum ama orada da aynı şey olacak. Ben size ne yapılması gerektiğini acilen söyleyeyim. 1.
Kamu bütçesi Sayıştay denetimine açılacak. Türkiye Varlık Fonu Sayıştay denetimini açıklayacak. Oralarda ne olup bittiğini anlayacağız. İkincisi, bütün ihaleler ihale kurulu şeyinde, gözetiminde verilecek. Üçüncüsü, Türkiye'de enflasyonu ya da cari açığı ya da devalüasyonu hedef alan değil, bütün bu sorunları bütünsel bir çerçevede çözen dört başı mamur bir istikrar programı hazırlayacaksınız. Ve en önemlisi, Berat Albayrak döneminden kalan bu bütçenin bu kriz ortamında, hele global şartlar değiştikten sonra hiçbir geçerliliği kalmadı. Sayın Lütfü Elvan'ın derhal bir kriz bütçesi hazırlayıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunması ve onaylatması gerekir. Tabii IMF'yi de çağırabiliriz ama gerçekçi olmak lazım. Peki 18 Mart'ta faiz arttırımı yapmadık ve hatta yapılan faiz arttırımı beklentilerin altında kaldı ya da piyasayı kesmedi. O zaman ne olacak? Vallahi arkadaşlar kriz olacak demiyorum. Çünkü dünya çok garip bir yönde gidiyor. Ondan sonra olacakları bir dolar endeksinin nereye gittiği, iki ABD tahvil faizleri, üç petrol fiyatları belirler. 18 Mart'ta faizleri arttırmazsınız. 20 Mart'tan itibaren şans bu. Türk'ün şansı yüksek. Petrol 50 dolara düşer. Amerikan tahvil faizleri 1.6'da zirve yapar. Dolar endeksi pek çok kişinin beklediği gibi gerilemeye başlar. Türkiye bu krizi sorunsuz atlatmış. Bir de üstelik faiz arttırımının yükünden kurtulmuş olur. Tersi olursa işte o zaman ödemeler dengesi ya da kur krizi gelir. Bir sonraki katıl videomda dünya ekonomisine yoğunlaşıp bu bahsettiğim parametrelerden ABD tahvil faizleri, dolar endeksi ve petrol ne yöne gidecek önümüzdeki 3 ay bunu anlatacağım. Arkadaşlar bir aylık abone olabilirsiniz. Sadece 5 lira. Eğer bana katıl videolarımda katılırsanız çok memnun olurum. Ama şunu da merak etmeyin. 5 lirasının bile olmayan insanlar var. Bunlar için de video çekmeye devam edeceğim. Sadece eskisi kadar sık değil. Hepinize beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her şeyimi samimiyetle size borçluyum. Ve merak etmeyin, ücret ödeseniz de ödemeseniz de elimden geldiğince ekonomi konusunda ne biliyorsam size aktarmaya devam edeceğim. Föş, İstanbul'dan alasmalık ve bol sağlık diliyorum.